Sayenizde kurtulduk kuşlar, sayenizde. 28 Haziran'da çakaloğlu çakallardan sayenizde kurtulduk. Ya bize denk gelseydi? Ya. Çok şükür. Bir sene kedileri beslemekle daha da şansımız arttı. Kuşları zaten 6 senedir, 10 senedir besliyorduk. Çok şükür. Kuşlar sayenizde kurtulduk. Çok şükür, çok şükür. Kurtulduk. Bakkalı da kapattırdık. Karşıki daireyi de aldık. O çakaloğlu çakallar da evlenmek zorunda kaldı. Çok şükür. Bunlar da beş para alamaz artık. Avcunu yaladılar. Ha, ha. Çok şükür, çok şükür bak. Kurtuldu kediler, kurtuldu kuşlar. Ayyaşlardan, çakallardan, PKK'lardan kurtulduk. Oh, oh, oh. Daha ne? Erken emeklilik, erken piyango. Oh, oh, çok şükür. Artık rahat rahat fuhuş da yaparım. Paradan para da kazanırım. Oh, oh, yok mahcupmuş, yok mazlummuş, yok fakirmiş. Çakal edebiyatları bitti. Çok şükür. Ha, kendi botlarında çürüsünler. Bravo. Bravo kuşlar, bravo. Olay bak, imzamızı attık bak. Bravo. <laughs> Olay bu. Thank you very much kuşlar. Thank you very much kediler. Teşekkürler. <laughs>